Canlarım merhabalar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. AYT denemelerine son sürat devam ediyoruz. İlk sorumuzdan başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Denemeler gelmeye devam edecek. Hadi bakalım. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri Mezopotamya uygarlıkları ile ilgilidir? Tekrarlarımızda bunun üzerinde durmuştuk değil mi? Bence yanlış yapmayacaksınız. Gılgamış, Yaratılış ve Tufan destanları hangi uygarlığa aittir? Sümer uygarlığına aittir. Mezopotamya uygarlığı mı? Mezopotamya uygarlığı. Güneş yılı esası takvimin hazırlanması. Takvimi hazırlayanlar kimlerdir? Mısır uygarlığıdır. Mezopotamya mı? Hayır. Kuzey Afrika'da kurulan bir uygarlıktır. Bunu eledik. Site denilen ilk şehir devletlerinin kurulması. Kimler kurdu? Sümerler kurdu. Mezopotamya mı? Mezopotamya. Bundan dolayı cevabımız D şıkkı. ÖSYM buna benzer bir soru tipi tercih etmişti. Bu sefer Anadolu uygarlığı ile ilgiliydi. Yani ÖSYM'nin sorduğu Anadolu uygarlığı ile ilgiliydi. Ben de ona göre böyle bir soru hazırlamak istedim. İkinci sorumuz. Yukarıdakilerden hangileri Köktürk Devleti'nin özellikleri arasında yer almaz? Bakın Göktürk ve Köktürk aynıdır. Birinci ve ikinci Göktürk olup olmadığını bilmeniz lazım sadece. Birinci Göktürk, ikinci Göktürk. İkinci Göktürk'ün diğer ismi Kutluk Devleti'dir. Türk tarihinde ilk yazılı belgeleri bıraktılar. Doğru mu? Doğru. Orhun kitabeleri örneğini verebiliriz. Danimarkalı Wilhelm Thomsen bunları zaten çevirecek. İran'da Sasanileri zayıflatarak İslamiyet'in Orta Asya'ya kadar ilerlemesini kolaylaştırdılar. Çoğu öğrencim diyor ki hocam İslam'la ne bağlantısı var? Bakın şimdi. Göktürkler İslami Yapgı döneminde Bizans'la birleşiyorlar. Ve Sasanileri zayıflatıyorlar. Ondan sonra son darbeyi Sasanileri kim vuruyor? Hazreti Ömer vuruyor. Tamam. Bunu böyle bilmeniz lazım. Hazreti Ömer Sasanilere son verdikten sonra Türklerle komşu oluyor. Moğolların Türkleşmesinde etkili oldular. Burada yanlış bilgi var. Niye hocam? Çünkü Moğolların Türkleşmesinde etkili olan Uygurlardır. O yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. Dikkat, dikkat. Burada her iki Göktürk Devleti'ni aldım bu arada. Üçüncü sorumuz. Yukarıdakilerden hangileri Abbasi Devleti'nde merkezi otoritenin zayıfladığına kanıttır? Türklerin İslam dünyasının koruyuculuğunu üstlenmesi. Doğru mu? Doğru. Hocam ne alakası var? Çok alakası var. Ne oluyor biliyor musunuz? Tuğrul Bey İslam dünyasının koruyuculuğunu ele geçirince siyasi gücü de beraberinde götürüyor. Sadece dini güç Abbasilerde kaldığı için otorite güçleniyor ve Büyük Selçuklu'nun yıkılmasını isteyen diğer bir devlet Abbasilerdir. Bunlar diyor ki Büyük Selçuklu yıkılsın da siyasi gücümü geri alayım. O düşünce de vardı, dikkat edelim. Tevaif Mülük devletlerinin ortaya çıkması. Biz bunlara ne diyoruz? Küçük devletçik diyoruz. Abbasi Devleti'nin sınırları içerisinde kuruldu. Tolunoğulları ve Akşitler örneğini verebiliriz. Bu durum otoritenin zayıf olduğunu gösterir. Hoşgörülü bir politika.
Güçlenmesini sağladı. Nasıl? Türkleri de yönetime getirdiler. İranlıları da yönetime getirdiler. Orduya Türkleri de aldılar. İşte bu hem ümmetçilik politikasıdır hem de mevali politikasının terk edildiğini gösteriyordu. Bundan dolayı cevabımız C şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuz. Türkiye Selçuklu Sultanlarının son vermekle amaçlarından hangilerini gözettiği savunulmaz. Neye son vermiş? Beyliklere. Çaka Beyliği'ne son veriyor. Danişmentlilere son veriyor. Mengüceklere son veriyor. Amaç ne? Bugün toplulukta bugün paylaştık, dün mü paylaştık? Bugün paylaştık. Amaç Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamak. Eğer toprakları ele geçirirseniz, mesela Sivas'ı ele geçirdiniz, Erzincan'ı ele geçirdiniz, İzmir'i ele geçirdiniz. Ele geçirirseniz devlet gelirleriniz artar. Bunlar Müslüman oldukları için İslamiyet'in yayılması söz konusu değildir. Gaza ve cihat özelliği taşımaz. Karşı tarafın gayrimüslim olması gerekir. Dikkat edin. Size bir soru. Hadi bakalım. Soru işaretini bıraktım. Sudak limanını alarak, tekrar ediyorum. Sudak limanını alarak deniz aşırı seferler yapılmasını sağlayan Türkiye Selçuklu hükümdarı kimdir? Yorumdayız. Hadi bakalım. Beşinci sorumuz. Kuruluş devrindeki gelişmelerinden hangileri Osmanlı Devleti'nin dağılma tehlikesiyle karşı karşıya kalmasına sebep olmuştur? Balkanlarda Haçlılara karşı savaşların yapılması. Neredeyse tüm savaşlar kazanılıyor. Hangisi hariç? Ploşnik hariç. Osmanlı Ploşnik'te mağlup oluyor. Diğer savaşları kazanıyor. Diğer savaşları kazandığı için de dağılma tehlikesiyle karşı karşıya kalmıyor. Bunu eleyelim. Gitti, gitti. Timur'a karşı yapılan Ankara Savaşı etkili mi? Etkili. Yıldırım Beyazıt esir alınıyor. Osmanlı'da Fetret devri başlıyor. Kaç yıl? 11 yıl. 11 yıllık süreçte Osmanlı dağılabilirdi. Ama onları kim kurtaracak? Çelebi Mehmet kurtaracak. Dini nitelikli Şeyh Bedrettin isyanı devlet toparlandıktan sonra ortaya çıkıyor sevgili arkadaşlarım. Bu durum Osmanlı Devleti'nin dağılma tehlikesiyle karşı karşıya kaldığını gösteren bir detay değildir. İsyan zaten bastırılıyor. Cevabımız B şıkkı. Gerçekten Ankara Savaşı ÖSYM'nin sevdiği konular arasındadır. Dikkat etmemiz lazım. Altıncı sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi bu özellikleri kapsayan bir idari birim değildir? Merkeze uzak olduğu için tımar sisteminin uygulanmadığı eyaletlerdir. İltizam sistemi uygulanıyor. Eyaletlerden toplanan gelirlerin bir kısmı ile memur ve askerlerin maaşları karşılanır. Geri kalan bölüm hazineye aktarılır.
Bakın bunlara biz ne diyeceğiz? Salyaneli eyalet diyeceğiz. Yani yıllıkta eyaletler. Yani uzak yerler. Yemen, Trablus, Mısır, Cezayir. Bunlar salyanelidir. Hocam Hicaz da uzak değil mi? Tamam uzak ama Hicaz salyaneli eyalet değildir. Kutsal bölgelerdir sevgili arkadaşlarım. Kutsal topraklardır. Biz buna imtiyazlı eyalet diyeceğiz. Dikkat dikkat. Hatta padişah kutsal topraklara sürre alayları dediğimiz hediyeler gönderir. Dikkat etmemiz lazım. Yedinci sorumuz. Biraz işinizi zorlayalım. Evet. Biraz uğraşın değil mi? Birlikte soruyu çözüyoruz zaten. Her şeyi öğreneceksiniz. Bu olaylar kronolojik olarak sıralandığında aşağıdakilerden hangisi en son gelişme olur? Bazı arkadaşlarım kampı izliyorlar. 2025 tyt ayt kampı var değerli arkadaşlarım. Yani her konu 20-30 dakikadır. Arkadaşlar hala şüpheyle yaklaşıyorlar. Hocam konu eksiği var mı diye. Kampta hiçbir şekilde konu eksiği yok. Ben sadece ÖSYM'ye göre hareket ettim kampımda. İçiniz rahat değilse uzun videolar izleyebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Tamam mı? Ama kampımı bitirdikten sonra denemelere gelseniz, benden bu bilgileri alsanız bence işin üstesinden gelirsiniz. Tamam mı? Birlikte de bu işi halledeceğiz zaten. Kaçışınız yok. Ensenizdeyim. Haberiniz ola. Evet, sıralama sorusu hazırlamak istedim. İlk dış borç ne zaman alındı? Kırım Savaşı sırasında. Değil mi? 1853 ila 1856 yıllar arası. Tamam. Bu yıl aralığını bil. Osmanlı Devleti'nin Avrupa Devleti sayılması 1856 Paris Antlaşması. Yani bu olaydan sonradır. Muharrem Kararnamesi'nin yayınlanması 1880'dir değerli arkadaşlar. Osmanlı Devleti iflas etmiştir. Kıbrıs'ın İngilizler tarafından kiralanması 1878'dir. Berlin Antlaşması, Osmanlı Devleti'nin anayasal düzene geçmesi 1876 Meşrutiyetin ilanıdır. Kanunu esası. En son hangisi gelecek? Muharrem Kararnamesi gelecek. Şunu da unutmayın. Muharrem Kararnamesi'nden sonra dış borçlar dediğimiz Duyunu Umumiye kurulacaktır. Evet. 8. sorumuz. Her sene Mustafa Kemal ile ilgili bir soru gelir. Mustafa Kemal'in 1. Dünya Savaşı'nda yaptığı hizmetlerin sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Mustafa Kemal'in 1. Dünya Savaşı'nda katıldığı cephelerin şifresi neydi? Hatırlayalım. Çıkıs. Tekrar et. Çıkıs. Çanakkale, Kafkas, Suriye, Filistin. Sıralama budur. Çanakkale 1 olacak. Muş ve Bitlis'i Kafkas cephesinde aldı, 2 olacak. İngilizler Suriye Filistin cephesinde 3 olacak. Cevabımız ne oldu? 2, 1 ve 3 oldu. 2, 1, 3. Cevabımız C şıkkı. Şifre neymiş? Çıkız. Çıkız. Unutma, artık unutmazsınız bence. Saçma sapan bir şifre ama işinize yarar.
9. sorumuz. Evet. 3 Aralık 1920 Gümrü Antlaşması. Aşağıdakilerden hangisi Gümrü Antlaşması'nın özelliklerinden biri değildir? Doğu cephesini kapatan antlaşma. Kazım Karabekir'in imzaladığı antlaşmadır. Musa Kazım Karabekir bu antlaşmayı imzalıyor ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ilk başarıyı tattırıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin ilk siyasi başarısı olması, temsil heyetinin ilk başarısı neydi? Damat Ferit'in istifa etmesiydi. Güney ve Batı cepheleri güçlendi. Niye? Çünkü birlikler hem batıya hem güneye kaydırıldı. Ermenilerin Sevr Antlaşması'nın geçersizliğini kabul etmesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk devlet Ermenistan oldu. Çizilen sınırın günümüze kadar değişmeden devam etmesi mi? Bismillah, bunu bırak. Galip devlet statüsüyle imzalanan bir antlaşma Kazım Karabekir kazanmıştır. Bu antlaşmadan sonra Batum Antlaşması var, Moskova Antlaşması var, Kars Antlaşması var değerli arkadaşlarım. Değişiyor yani. Çünkü Sovyetler araya girecek. 10. sorumuz. Mesela Gümrü Antlaşması'yla Doğu cephesi kapandı. Doğu sınırı kesinlikle kazanmadı. Dikkat et. Aşağıdakilerden hangisi inkılapçılık ilkesinin özelliklerinden biri değildir? İnkılapçılık daima ne demiştik? İleri. Daima ileri. Meşaleyi tut, ileriye doğru git. Tamam mı? Atatürkçü düşünce sisteminin itici gücüdür. Dinamiktir. Sürekli değişimi ve yenileşmeyi öngörür. Hiçbir kişi ve zümreye ayrıcalık tanınmaması. Bismillah, bu ne la? Bunu bırak. Kemikleşmiş katı düşünce sistemini reddeder. Sürekli ileri, yenileme. Toplum yararına her türlü yeniliğe açıktır. Ama hiçbir kişi ve zümreye ayrıcalık tanınmaması eşitliği beraberinde getirdiği için halkçılık ilkesiyle ilgilidir. Cevabımız C şıkkı. Sözelciler için hazırladığım soru. Beraber çözeceğiz. Aşağıdakilerden hangisi Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Devletleri'nin Türkiye'ye 1975 ile 78 yılları arasında silah ambargosu uygulamasının sebebidir? İlk ambargoyu uygulayan Amerika Birleşik Devletleri'dir. Niye hocam? Çünkü 1974 yılında Kıbrıs Barış Harekatı gerçekleşmişti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurulması 1983 yılıdır. Rauf Denktaş ilk liderdir. Arap-İsrail Savaşlarında Türkiye'nin tutumu İsrail'i tanıyan ilk devletlerden biri Türkiye'dir değerli arkadaşlarım. Körfez Savaşı'nda Türk dış politikası Irak-İran savaşlarından sonra biliyorsunuz ki Irak Kuveyt'i işgal ediyor ve Türkiye yine etkilenen devlet oluyor. 12 Eylül 1980 darbesi Türkiye'nin en büyük darbelerinden biri olarak kabul edilir değerli arkadaşlarım. Darbeden sonra Kenan Evren liderliğinde yeni bir anayasa hazırlanacaktır. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.